Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarsın başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim Türkiye'den kaçan gibi Bu ev, bu ev, kardeşim hayır. Bunu yaparsanız utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu ev nasıl, bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Parça parça yapar. Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçası olacak. Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. mu? Ananın. ananı, sen. Bırakıyorum. Sen, senin. Eşşoğlu eşşek. Eşşoğlu eşşek. Ne? Vururuz bu çocuğu.